Numaralı grafiğimiz her zaman olduğu gibi Borsa İstanbul hisse senedi piyasası ve hisse senedine yatırım yapanlar geçtiğimiz hafta çok ciddi sıkıntılar yaşadılar. Neden? Zaten ekranda görüyorsunuz değerli izleyenler. Hatta bizi arayıp, arayıp soruyorlar. Hocam ne oldu? Niye düştü bu? Hani bir trend oturmuştu ve güzel gidiyordu. Gerçekten de güzeldi. Geçtiğimiz ay başlattığı şu trendi ne yazık ki Borsa İstanbul son birkaç gündeki düşüşlerle beraber bu trendi kırmış oldu. Yükselen trendimiz kırıldı. Aslına bakarsanız tam olarak sat konumuna geçmiş bir tablo yok önümüzde. Yani biz Borsa İstanbul'da düşüşler devam edecek diyemeyiz. Ama geçtiğimiz haftaki bu düşüş, işte önümüzdeki hafta Christmas tatili var biliyorsunuz artık. Ee, özellikle yurt dışı piyasaları salı ve çarşamba günü genel itibariyle kapalı olacaklar ve e, sığ bir piyasadan bahsedebiliriz. Bir tek Türkiye piyasası açık birkaç piyasayla birlikte. Dolayısıyla önümüzdeki hafta özellikle şu dokuz bin sekiz yüz yirmi iki bölgesine doğru ben bir tepki alımının yaşanması ihtimalini yüksek görüyorum efendim. Söylediğimiz tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Dolayısıyla pazartesi, salı ve çarşamba günü özellikle bir tepki hareketi yaşanabilir. Yalnız şunu söyleyelim, bu sadece bir tepki hareketi. Yeniden bir trend oluşturmak isterse eğer BIST yüz endeksi dokuz bin sekiz yüz yirmi iki bölgesinin üzerinde yeni kapanışların başlaması artık gerekli. Eğer bu başlamıyorsa veya başlayamıyorsa biz artık önümüzde iki tane ihtimali göreceğiz. Yıl sonu ile beraber, belki Ocak ayı ile beraber ya yataylaşan ve bir testereye dönüşen bir piyasa ki dar bir ters testereden bahsediyoruz, ya da e, ne yazık ki aşağı doğru düşebilme riski ve potansiyel olan bir piyasadan söz edebiliriz. Burada da altta önemli bölgemiz neresiydi? dokuz bin dört yüz bölgesi e, bizi karşılayacak destek olarak o bölgeye kadar geri çekilmeleri biz artık o noktadan itibaren nasıl karşılayacağız efendim? Normal karşılayacağız. Bu nedenle bu hafta içerisinde özellikle dokuz bin sekiz yüz yirmi ikinin üzerindeki günlük kapanışlar bizim için çok büyük önem arz ediyor hisse senedi piyasası için. Eğer dokuz bin sekiz yüz yirmi ikinin üzerinde günlük kapanışlar başlar ve bu devam ederse yatay pozitif bir piyasayla birlikte biz hareketin yeniden yükselmesini bekliyoruz. Buradaki gap boşluğumuz tam olarak kapandığını söyleyemeyiz. Dolayısıyla hedefin tekrar on binin üzerinde, hatta on bir binin üzerine kadar çıkabilme potansiyeli taşıyor. Biliyorsunuz biz bu yıl özellikle e, efendim bu A B D seçimlerinden sonra ralliye başlamıştık yavaş yavaş ve yıl sonu rallisi erken gelmişti bizim açımızdan. Dolayısıyla artık yıl sonu bitti, yılbaşıyla beraber yeni bir ralli, yeni bir hedef ve e, yeni bir hareketlenme olacak kanaatini taşıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi beş yılı, bakın iki bin yirmi beşe girmeden söylüyorum buradan G R T T V ekranlarından, iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi dört yılından daha pozitif geçecek Borsa İstanbul açısından bu müjdeyi sizlere buradan vermiş olayım. Zaten her hafta burada bu analizleri de sizinle birlikte yapmış olacağız efendim.